Evet arkadaşlar, önümde görüyorsunuz ki siz de bugün çanta yapacağız. Bize gereken malzemeler makas, biraz böyle bir bant, renkli bant, bir de el işi kağıdımız. Evet, bunun içinden pembe ve mor renkleri çıkaracağım. Evet, böyle kestim.
Bu arada kırmızı çıkardık, pembe değil.
Evet, bunu ortadan ikiye katlayacağız. Evet, tam böyle. Düzgün olsun biraz.
Evet, bu taraflarını şu bir altını bir de yanına bantlayacağız. Bantlayıp hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar, yaptık. Şöyle bir tarafını bir tarafını atladık. Zaten şurası da çantanın böyle içi olacak. Şimdi kulpunu şuraya şöyle yapıştıracağız. Orada bantlarımız var. Yapıştıralım.
Evet arkadaşlar, bantladık. Bu arada beyaz tarafını bantlayacağız. Bu tarafı böyle olacak. Şimdi bunu içine geçireceğiz. Ama böyle. Hemen geçirelim.
İçine doğru.
Evet. Şöyle geçireceğiz. Hemen size göstereyim. Pardon. Bu kısmını böyle sokacağız. Bir köşesine yapıştıracağız. Burasını da böyle sokup bu tarafına yapıştıracağız. Evet, çantamız hazır.
Evet arkadaşlar, çanta yapımı bu kadardı. Abone olmayı, yorum atmayı ve diğer videolarımıza bakmayı unutmayın.